1.3 Multijet Euro 4 Albea. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bu araçta bir ses var. Çalıştırayım motoru. Bakalım sizler nasıl yorumlayacaksınız bu sesi. İlk etapta çok farklı gelebiliyor. Hemen şöyle binelim. Aracın kilometresi 185.000. Allah Allah. 185.000 de Albea bulmak da zor gerçekten. Şöyle bir sesim var. Aradığımız ses bu. Devirdaim'den şüpheleniyorum. Kasnak yalpalı dönüyor. Ama tabi kayışı sökmeden net bir sonuca varamayız. Sizler videoyu bu dakikadan itibaren durdurup yorumlara kendi düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Çok fazla da ısıtmak istemiyorum. Uzun zamandan beri çalıştırıyorum. Isındığı zaman da bu ses gidiyor. Sesi bulmak inanın bana bu sefer zorlaşıyor. Kapı gergileri. Şu Albea'nın kapı gergileri beni bitiriyor ya. Ne zaman bir Albea'ya binsem bu kapı gergileri çatır çutur çatır çutur yapıyor. Hemen şöyle bir inceleme yapalım. Bakalım. Enteresan, bu değişmiş mi acaba onu da bilmiyorum. Belki de orijinal devir daimdir. 185.000 sonuç olarak. Bir sökelim bakalım, kontrol edelim. Kontroller sonucunda sizlere nereleri buldum, ne yaptım, ne ettim hepsini teker teker bu video içerisinde paylaşacağım. Ama pek çoğunuz da direksiyon pompası gibi <laughs> diyebilir. Direksiyon pompası ilk çalıştığımda bana da öyle geldi ama sonra tam detaylı incelemelerden sonra dedim ki bu ses çok farklı bir ses. Sonuç olarak bulmak da bize düşüyor. Hadi bismillah deyip bir şey koyalım. Arkadaşlar ses yağ pompasından geliyor. Devirden su kaçırıyor bu arada. Ama ses kasnak kısmından geliyor. Ve bayağı geliyor. Kasnak kauçuk. Yani şu kısım kauçuk. Çatlamış olma ihtimali çok çok yüksek. Bir de tabii bunu kasnağı aldıktan sonra tespit edeceğiz. Kasnağı da bir yerinden alalım, bir çalıştıralım bakalım ne olacak. Çok fazla ısınmasını istemiyorum, o yüzden stop edeceğim. Ama sesi sizinle paylaşayım dedim. Devir daim hakkı rahmetine kavuşmuş ama ses o değil. Kasnağı almama rağmen ses yine gitmedi. Sesi size duyurmaya çalışacağım. Ses acayip bir şey ya. Bakayım deneyebileceğiz mi? Olabilecek mi? Şuradan. Şöyle.
Ben bile ne tahmin ediyordum ne çıktı. Zaten aracın marşına bastığında sabahları yağ basınç uyarısı, hatası vesairesi veriyordu. Yani müşterimizin bize bilgisi dahilinde bu şekilde bir hata veriyordu. Ve bu sonuç yağ pompasına kadar gidiyor. Pek çok kişi yorumlarda abi sana şöyle video atayım, böyle video atayım vesaire. Sesi bul. Çok ses videosu atıyoruz. Ama ne yazık ki bunlar canlı bir şekilde test edilmeden, bakın mesela size bile duyurmaya çalıştım. Ne kadar çıktı ses onu da bilmiyorum. Ama görmüş olduğunuz gibi kasnak masnak ne var ne yok iptal ettik. Ses hala motor kısmından geliyor. Sonuç olarak yağ pompası üstüne takılı. Belki de yağ pompasının bıçakları gitti. Bundan sonrası artık içine açıldığı zaman bakılacak. Burada dönen bir kısım sadece yağ pompası var. Bu görmüş olduğunuz kasnak yağ pompasına bu şekilde geçiyor. Hareket aldığı esnada yağ pompasıyla birlikte, yani yağ pompasını da çalıştırıyor aynı zamanda. Yağ pompasıyla birlikte vıcır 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 ses başlıyor. Isındığında bu sesi hiç duymuyorsunuz. Ola ki başınıza gelirse diye anlatıyorum. Isındığında bu sesi duymuyorsunuz ama her sabah marşa bastığınızda direksiyon pompası ötüyormuşçasına ilk önce yüksek olarak başlayan, ki şu anda bu sesin şiddeti azaldı. Onu da sizinle paylaşayım. Yüksek başlayarak azalıyor ısındıkça ve ortadan kalkıyor belli bir süre sonra. Durum bu. Müşterimle görüşeceğim. Ne diyecek ne demeyecek onunla alakalı hiçbir fikrim yok. Bana göre yağ pompasını açtığımda değişme ihtimalim çok çok yüksek. Zincir daha önce değişmiş mi bunu bilmiyorum. Aklımda deli sorular. Kartelde contalar var. Acaba süzgeci mi tıkadı da bunu basıncını düşürdü vesaire. Bu tarz sıkıntılar da olabilir. Genelde 1.3 multijetlerde yağ filtresini orijinal kullanmaya veya iyi bir marka kullanmayı tercih ediyorum. Hem ben tercih ediyorum hem de bu şekilde öneriyorum. Sebebi şu. Bu motorlarda yağ filtresi çok çok önemli. Daha öncesinde sahte yağ filtrelerine denk gelip yağ filtresini bakımdan sonra takıp, biz bile denk geldik çünkü. Takıp marşa bastığımızda basıncın düşük olduğunu arkadaşlar gözlemledik. Bu yüzden tehlikeli bunlara üretilen yağ filtreleri, piyasadaki yağ filtrelerinden emin olmadan kesinlikle aracınızı alıp takmayın. Yağ filtrenin sonrasında da örnek veriyorum çakma bir yağ filtresi ya da işe yaramayan bir yağ filtresi kullandığınızda da bu durum ortaya çıkabilir. Bir araç için en önemli şey motor yağıdır. Eğer motor yağı düzgün bir şekilde hem süzülmez hem basıncı düzgün bir şekilde olmazsa yağ pompası, eksantrik, krank, ana yatak, kol yatak gibi malzemelerin aşımasına neden olur. Ama motor yağı düzgün çalıştığı sürece ben şunu iddia ediyorum. Bir arabanın yağı ve suyu olduğu sürece, sistemde düzgün çalıştığı sürece arabanın 500 bin yapmama ihtimali yok ya da 350 bin, 400 bin yapmama ihtimali yok. Genelde bu motorlar hep şunu söylerler, gitmiyor gitmiyor bu motorlar diye. Aslında gidiyor. Küçük motor olduğu için bakın etrafında hep yağ kaçakları var. Bunlar hep işte düşük hacimli Motorlara çok yük koymaktan veya çok yüksek devirde kullanmaktan kaynaklı motorun ısınması ve haliyle contaların kaçırması. Bu ister istemez motor yağını da yakıyor. Siz bu motor yağını değiştirmezseniz ne oluyor? Bu sefer parçalarınızı aşındırmaya başlıyor. Bu silsile bu şekilde devam ediyor. Ben bunun olmasını istemiyorum. Bu yüzden eğer aracınızda yüksek devirde kullanıyorsanız, dağlık bir kesimdeyseniz, rampada kullanıyorsanız belki 10.000'de değiştiriyorsunuz ama 9.000'de motor yağınızı değiştirin. Motorun sağlığı emin olun bir iki katı daha artacaktır. Bu motorla 300.000 400.000 görme şansınız çok çok yüksek. 1 milyon kilometresini yapanların ticaride İstanbul trafiğinde biliyoruz, gördük. Hepimiz şahit olduk arkadaşlar. Diyorum bakalım ne olacak ne bitecek. Sesin en azından bu kısmına kadarki olanını sizinle paylaştım. Bir ses nasıl aranıyor siz de biliyorsunuz. Eğer eliniz biraz anahtara yatkınsa siz de bu şekilde kendi sesinizi duyabilir ve ayırt etmek için arkadaşlar benim gibi kasnak o bu şu söküp kontrol edebilirsiniz ve teker teker gitmenizi tavsiye ederim. Daha net bir sonuca varabilmek için. Bakalım müşterimiz bize bu konuda ne diyecek? Eğer bu konuda sök, yap, işte hadi onaralım derse videonun ilerleyen kısmında bunu sizinle paylaşacağım. Veya Albea, Albea gelen sesler ve Albea. Biz bu aracı teslim edecektik arkadaşlar. Kullanıcı geldi dedi ki abi ben bu sesten şikayetçiyim. Sen çalışabilirsin. Bunu yapalım dedi. Biz de şu anda arkadaşlar söküyoruz görmüş olduğunuz gibi. Allah'ın izniyle yağ pompasını ve zincir sesini sizinle paylaşacağım. Bu ses nereden geliyor ben de çok merak ediyorum işin açıkçası. Açmadan belli olmaz tabii ki de. Daha önceden yapılan işlemlerden bir hata var. Yanlış bir malzeme mi kullanılmış, kullanılmamış. Bunları hep birlikte gözlemleyeceğiz. Şu anda üst taraftan sente almak için, yani eksentrikleri senteye kilitlemek için sente aparatının yerini söküyoruz. Alt taraftan da şanzıman arka tarafında bunu defalarca kez videosunu ve içeriğini çektim. Şanzıman tarafından da bunun bir kilitlemesi var. Bunu da senteye alıp kilitleyeceğiz ve ondan sonra zincir kapağını vesairesini açacağız. Bunu sizlerle paylaşacağız. Albea yedin bizi Albea. Hopar değişmiş. Herhangi bir zincir palette herhangi bir şey gözükmüyor. Kırık, çıkık, çatlak, patlak yok. Şöyle paylaşayım. Zaten marşa bastığımda da zincir sesi yoktu. Yüksek ihtimalle biz bu zinciri değiştirmeyeceğiz. Ne yapacağız peki? Tabii ki de pompayı değiştireceğiz. Pompa inanılmaz derecede ses yapıyor arkadaşlar. Burada herhangi bir şey, yani bir palet kırıklığı en azından denk gelmiş olsaydım çok güzel olacaktı. Öyle şak diye pompayı değiştirmeden belki kurtaracaktım ama zincirin gergisi mergisi her şey mükemmel. Mükemmel ötesi. O yüzden zaten herhalde 1-2 sene önce değişmiş. Tabii ki de dedik ki videonun içerisinde bakacağız, göreceğiz. Ne var ne yok bunlar hep bize referans olacak dedim. Şöyle alt kısımdan da biraz görüntü alayım. Belki sizin gözünüze çarpan bir şey olur ama gözükmüyor yani. Aşınma arıyorum paletlerde. O da yok gibi. Kırılma arıyorum. O da yok gibi. Sağlam ya. Her yer sağlam.
İşte şu palet oynuyor desek. Yok. Sağlam. Oynayan neden hiçbir şey yok arkadaşlar. Her yer sağlam. O yüzden yağ pompasını değiştirip takacağız, deneyeceğiz. Hadi bakalım. Ben her zaman ilk marşı sizlerle paylaşmayı seviyorum. Siz de beni bu huyumu seviyorsunuz. İnce detay. Yağ pompasını değiştirdik. Alt kartel vesaire derken yeni yağ koyduk. Yağ filtresini değiştirdik. Şimdi birkaç kere kontak marş yap bırak. Çalışmasın ama araba. Hop. Bir daha. Bir daha. Helal. Niye istop ettin? Korktun mu? Çalıştır çalıştır. Bas bas. Şimdi çalıştığınız insanların da sizin gibi yaptığınız işten tedirginlik duyması iyi bir şey. Niye diyeceksiniz? Olası herhangi bir tehlike konusunda bize daha düşük maliyet çıkartabiliyor. En azından bizi de kolluyor. Bu iyi bir şey. İlk sesle hiçbir alakası yok şu anda motorumun. Biraz çalışmasını istiyorum. Bakalım ne olacak, ne bitecek görmek istiyorum. Şu anda kasnakların hiçbiri bağlı değil. Arabada, motorda su yok. Sebebi olası bir ses olursa tekrar sökersek diye. Ve şu an şarj dinamosu devreye girmediği için yüksek çalışıyor. Şarj lambası yanıyor. Bunların hepsi aslında bir veri, yani bir bilgi. Örnek veriyorum, şarj dinamonuz şarj kayışı atmasa bile şarj etmediğinde motor bu şekilde yüksek çalışır. Şarj lambası yanar. Bunları bilin yani. Bu tarz şeyler standart bilgiler. Bunları artık ezberlemeniz gerekiyor. Her araç kullanıcısının bunu bilmesi lazım. Allah'a şükürler olsun. Ses soluk yok. Çok fazla çalıştıramıyorum ama ilk marşı sizinle yaptım. Gerçekten doğru teşhis yapmışız. Yani yağ pompası gerçekten meftaymış arkadaşlar. Direksiyon pompası sesi olarak gelip sonrasında yağ pompasına dönen ve aynı zamanda sabahları da arkadaşlar yağ lambası yakan bir adet Albea'mız vardı. Ve Allah'a şükürler olsun sonuçlandı. Bütün malzemeler vesaire değişti. Zaten şimdi çalıştırdım. Ve görmüş olduğunuz gibi hiçbir şekilde ses yok. İlk geldiğiyle alakası bile yok durumun. En azından ses ararken nerelere baktığımızı, ne kadar incelediğimizi vesaire hepiniz görmüşsünüzdür. Bazı tamirci arkadaşlarımız var, gelip yorumlara şu şekilde yazabiliyorlar. Ya arkadaş bu kadar uğraşmaya bir hafta uğraşılır. Doğrudur. Biz işlem yapıp aracı kullanmak için zaten bir hafta mühlet istiyoruz.
Biz işte ne bileyim oraya giderken, buraya giderken veya eve giderken bu araçları kullanıp kendimiz test ediyoruz. Bizim çoğu aracımız zaten Samsun içerisinden gelmiyor. Hep dışarıdan gelen araçlarımız var. O yüzden insanlar bırakıp gidiyor gönül rahatlığıyla. Biz de temiz bir iş çıkartmaya çalışıyoruz. Daha sakin bir iş çıkartmaya çalışıyoruz. Güzel bir iş çıkartmaya çalışıyoruz. Ortaya bunlar çıkıyor. Fuzuli masraf kesinlikle biz de istemiyoruz ki bu arabada zinciri değiştirmeyerek riske girdim. Ama zincirden emindim en azından. Bana yani mesleğimin vermiş olduğu tecrübeye dayanarak arkadaşlar bu işleri yapabiliyorum. Umarım faydalı video olmuştur sizler için. Bu tarz içeriklerden haberdar olmak için kanala abone olmayı, artık bu kadar emek için de bir like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bizim aracımız çalışa dursun. Yağ kaçağı, su kaçağı var mı yok mu? Termostat açacak mı açmayacak mı? Çünkü yeni taktık. Bu tarz işlemlerin kontrolünden sonra Allah'ın izniyle aracımızı teslim edeceğiz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.